Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz altıncı sınıf fen bilimleri dersinde bulunan sabit süratli hareket. Sürati tanımlayarak dersimize başlayalım. Bir cismin birim zamanda aldığı yola biz ne diyoruz arkadaşlar? Sürat diyoruz. Sürat hareketli varlıklar için kullanılan bir büyüklüktür. Yani hareketli bir cisimden, hareketli bir varlıktan bahsederken süratten de bahsedebiliriz. Ama hareketsiz cisimlerde bahsedemeyiz arkadaşlar. Aynı uzunluktaki bir yolu farklı sürelerde alan araçların süratleri birbirinden farklıdır. Bir A aracımız, bir de B aracımız olsun. Aynı yolu mu alıyorlar? Evet. Bu e, aynı yolu farklı sürelerde B aracı iki saatte alsın, A aracı üç saatte alsın. İşte aynı yolu farklı sürelerde tamamlayan araçların süratleri birbirinden farklıdır. Bakalım hangisinin sürati daha fazladır arkadaşlar? Bu iki saatte alıyor olsun. iki saat. Bu da üç saatte alıyor olsun. Şimdi aynı yolu tamamlıyorlar değil mi? Evet. A aracı aynı yolu üç saatte tamamlarken B aracı da iki saatte tamamlıyormuş. O zaman diyeceğiz ki biz B aracı daha süratli ki aynı yolu daha kısa sürede tamamlayabilmiş. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar B aracının sürati A aracının süratinden daha fazladır diyeceğiz. Daha yüksektir diyeceğiz. Diğer maddemize bakalım. Aynı süre zarfında daha fazla yol alan aracın sürati daha fazladır. Şimdi aynı süre. Diyelim ki biz bu iki araca iki saat süre verdik. iki saat süre geçtikten sonra A aracı bu noktada, B aracı bu noktada olsun arkadaşlar. Aynı süre zarfında hangisi daha fazla yol almış? Evet, A aracımız daha fazla yol aldığı için diyeceğiz ki A aracının sürati B aracının süratinden daha fazladır. Peki diğer maddemize bakalım. Aynı yolu daha kısa zamanda giden aracın sürati daha fazladır. Evet, bu aynı yol var değil mi? Evet, bu iki saatte, bunu biraz önce yapmıştık aslında. Bu iki saatte, bu üç saatte gitti. Hangisi daha kısa sürede gitti? B aracı. O zaman onun süratinin daha fazla olduğundan bahsettik. Şimdi arkadaşlar sürat yön bilgisi içermiyor. Yalnızca artı değerler alabilirken eksi değerleri alamıyor sürat. Eksi değerler alamaz dedik. Sabit bir noktaya göre cismin zamanla yer değiştirmesine ise hareket diyoruz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şu noktamız olsun, sabit bir nokta. Bu noktaya göre önce buradaydı, sonra zaman geçti buraya. Evet, cisim sabit bir noktaya göre zamanla yer değiştirdi mi? Evet. İşte buna biz ne diyoruz? Hareket diyoruz. Bir cismin hareketi boyunca aldığı toplam yolu, cismin toplam hareket süresinin bölümü ile biz sürati buluyoruz arkadaşlar. Bir de sürati bulmak için bir formülümüz var. Alınan yolu geçen zamana bölersek biz sürati buluruz.
Şu üçgeni inceleyelim. Şimdi üst kısma alınan yol, sola sürat, sağa zamanı yazıyoruz. Biz formülde mesela istediğimiz, mesela alınan yolu bulmak istiyoruz arkadaşlar. Alınan yolu kapatıyoruz. Süratle zamanı çarparsak biz alınan yolu buluruz. Diyelim ki sürati bulmak istiyoruz. Sürati kapatalım arkadaşlar. Alınan yol bölü zaman bize sürati veriyor. Zamanı kapattık. Alınan yol bölü sürat bize zamanı veriyor arkadaşlar. Yani bu e, şekli iyice ezberleyin. Bulmak istediğiniz büyüklüğü kapatıp istenilen değere ulaşmış oluyorsunuz. E, eğer alınan yol, burada bölme işareti var fark ettiyseniz, yan yana olunca da çarpma olarak düşüneceksiniz. Alınan yolu kapattım, sürat çarpı zaman. Zamanı kapattım, alınan yol bölü sürat. Sürati kapattım, alınan yol bölü zaman. Bu şekilde ezberlerseniz sorularda rahat bir şekilde yaparsınız. Şimdi e, bizim birimlerimiz var. Bir onları inceleyelim. Diyelim ki alınan yolumuz metre olabilir, kilometre olabilir. Metreyi M ile, kilometreyi K M ile gösteriyoruz. Zamanımız saniyedir, S ile gösterilir. Saat ise büyük, ay, küçük H harfiyle gösterilir. Süratimiz. Şimdi arkadaşlar, eğer ki alınan yol metre cinsinden verilmişse zamanı da saniye cinsinden kabul edeceğiz. Bundan dolayı metre bölü saniye diyeceğiz. Eğer alınan yolu kilometre cinsinden kabul ediyorsak biz zamanı da saat cinsinden kabul etmek zorundayız. Kilometre bölü saat diyeceğiz. Yani K M bölü H oluyor. Biz sürati bulduğumuzda en son kısma birim yazmamız gerekiyor. Bu birimlerden birini yazacağız. Eğer alınan yol işte yirmi metre dediyse M bölü S. Eğer e, üç kilometre dediyse kilometre bölü H yapacağız arkadaşlar. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alan, başka bir ifadeyle hareketi boyunca, hareketi süresince sürati değişmeyen cisimlerin yaptığı hareket sabit süratli harekettir arkadaşlar. Peki biz sabit süratli hareketi nasıl buluyoruz? Gelin inceleyelim. Diyelim ki ikişer saniye aralıklarıyla ee, şu şekilde yol alsın bir aracımız. Şu da on metre olsun. Şimdi iki saniyede kaç metre yol almış? on metre. iki saniye geçmiş. Burada on almıştı zaten. on metre yine aldı. Bu şekilde her iki saniyede bir on metre alıyor. Ve ben ne demiştim? Sürati değişmeyen demiştim. Sürat nasıl bulunuyordu? Alınan yol bölü geçen zaman. Gelin bakalım burada kaç metre yol almış? on. Geçen zamanı iki. on bölü ikiden bunun sürati kaç çıktı? beş. beş metre bölü saniye. Çünkü ben burada metre demişim. Geldik buraya. yirmi metre yol almış. Kaç saniyede almış? dört. Böldük beş.
Sürat değişti mi arkadaşlar? Hayır, sürat değişmedi. Devam ettikçe yine aynı şey çıkacaktır. Yani sürati değişmeyen, eşit zaman aralıklarında eşit yollar alan biz bu hareketliye ne diyoruz? Sabit süratli hareket diyoruz arkadaşlar. Ee, sabit süratli hareket eden cisimler tüm hareketi boyunca sürati değişmiyor. Zaten burada e, kanıtladık onu. Eşit zaman aralıklarında da aynı zamanda eşit yol alıyor. Yer değiştirme ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yer değiştirme, hareket eden bir cismin ilk konumuyla son konumu arasındaki farktır. Peki yer değiştirmenin hem büyüklüğü hem de yönü vardır arkadaşlar. Hem büyüklükten bahsedebiliyoruz hem de yönden bahsedebiliyoruz yer değiştirmede. Yer değiştirme artı değer, eksi değer, sıfır olabiliyor ve delta x sembolüyle gösterilir. Delta x dediğimiz şey nedir? Budur arkadaşlar. Üçgen yani delta x e, yer değiştirmenin sembolüdür. Peki hız nedir arkadaşlar? Hız bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirme miktarını biz hız diyoruz. Tekrar edelim. Bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirme miktarına hız denir. Hızın hem şiddeti hem de yönü vardır. Aynı yer değiştirmedeki gibi hem büyüklüğü hem de yönü vardı. Hızın da hem şiddeti vardır hem de yönü vardır. Artı değer veya eksi işaretli olabilir. Hızı biz nasıl buluyoruz? Yer değiştirme bölü zaman formülüyle hızı bulabiliriz. Öğrendiklerimizle ilgili bir soru çözelim arkadaşlar. Soruda diyor ki bir hareketli başlangıç noktasından hareket ederek önce A noktasına, başlangıç noktası burası, buradan A'ya, ardından buradan da B noktasına gidiyormuş. Hareketli başlangıç noktasından B noktasına ulaşıncaya kadar geçen süre toplam üç saatmiş. Şimdi biz buradan ne öğrendik? Önce başlangıç noktasından A noktasına, A noktasından sonra B noktasına gidiyor. Aldıkları yol bu. Ve süresi ne kadarmış? Süresi üç saatmiş arkadaşlar. Şimdi bir bakalım sorularımıza. Hareketlinin aldığı yolu bulunuz. Şimdi alınan yolu nasıl buluyorduk biz? Aldığı yolları toplarak alınan yolu bulmuş oluyorduk. Başlangıç noktasından A noktasına kaç metre, kilometre var? Kilometre cinsinden vermiş çünkü. on kilometre burada, on kilometre burada, yirmi. Ardından buraya biz yazalım bir yirmi diye.
Bunu topluyoruz. B noktasına gitmiş ya A'dan sonra on, yirmi, otuz, kırk, elli. elli kilometrede burada varmış arkadaşlar. O zaman alınan yol kaç olmuş oldu? yetmiş kilometre bulduk. Şimdi bir de yer değiştirmesi ne kadardır demiş. Yer değiştirme neydi? İlk konum ile son konum arasındaki fark bize yer değiştirmeyi veriyordu. Şimdi ilk konum neresi? Burası başlangıç. Son konum neresi? Burası. Şimdi bunların e, eksi, biliyorsunuz ki yer değiştirme artı değer alabiliyor, eksi değer alabiliyor, hatta sıfır değer bile alabiliyordu. Şimdi bu eksi kısmında ya, o şekilde hesaplayacağız. Eksi on, eksi yirmi, eksi otuz şeklinde. Yani yer değiştirmesi ne kadarmış? Eksi otuz kilometre diyoruz. Şimdi cismin sürati ile hızını karşılaştırınız demiş. Biz sürati nasıl buluyorduk arkadaşlar? Sürat alınan yol bölü zamandı. Şimdi bizim burada alınan yolumuz kaç verilmiş? yetmiş. yetmiş bölü üç bizim süratimizdir. Bir de e, ne demiş? Hızı demiş. Hızı nasıl buluyorduk? Hız yer değiştirme bölü zaman. Şimdi arkadaşlar yer değiştirme eksili bir rakam mı? Evet. Eksi otuz, zamanımızda üç yine eksi on. Şimdi artı değer mi daha büyüktür, eksi değer mi? Tabii ki artı değer daha büyüktür. O zaman biz ne diyeceğiz buraya? Sürat büyüktür hızdan diyeceğiz. Bir bisikletli üç farklı yolu kullanarak K noktasından L noktasına her seferinde aynı sürede gittiğini söylemiş. Burada önemli bir detay var. Aynı sürede gittiğini söylemiş arkadaşlar. Yani x biri de x ikiyi de x üçü de kullanarak aynı sürede gidiyormuş. Buna göre bisikletlinin her yol için yer değiştirme miktarlarını bulunuz. Şimdi yer değiştirme miktarı neydi? İlk konum ile son konum arasındaki farktı arkadaşlar. Yani ilk konumla son konum arasındaki farka bakacağız biz bu soruyu çözerken. İlk konum neresi arkadaşlar? Burası K. Son konum neresi? L. Şimdi x birin sekiz kilometre, x ikinin altı kilometre, x üçün yedi kilometre olduğunu söylemiş. Biz yer değiştirmeyi bulurken ne yapacağız? Ee, son konumla ilk konum arasındaki farka bakacağız. K ile L arasındaki e, fark x iki yani altı kilometre. x birin de yer değiştirmesi, yani x biri seçerek de olsa yer değiştirmesi altı kilometredir. x ikiyi seçtiğinde de yer değiştirmesi altı kilometredir. x üç yolunu seçse de yer değiştirmesi altı kilometredir arkadaşlar. Yani yer değiştirme sorularında biz neye bakıyormuşuz? İlk konum ile son konum arasındaki farka bakıyoruz.
Bu soruda arkadaşlar hızlarını kıyaslamamızı isteseydi, yani x bir, x iki ve x üçün hızlarını kıyaslayın dediğinde biz ne yapıyorduk? Hızın formülü neydi? Yer değiştirme bölü zamandı değil mi arkadaşlar? Biz baktığımızda sürenin aynı olduğunu söylemiş. Yani zamanlarını eşit kabul edeceğiz. Hepsinin zamanı eşit. Biz yer değiştirmeyi de hepsini eşit bulmadık mı? Hepsi ne? altı kilometre. E, yer e, değiştirmeleri de eşit. O zaman biz diyeceğiz ki arkadaşlar bunların hızı da eşittir diyeceğiz. x bir, x iki ve x üç. Ne için? Hız için arkadaşlar. Hızları da eşit olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.